Anne gelme, ben video çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizler birlikte 60.000 yakıt yapıp bu roketi uçuracağız arkadaşlar. Şu anda hiç izleyici yok. Neyse gene yakında gelir. Şimdi arkadaşlar bu canlı yayın çok izleyen çok bayağı olur. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evet arkadaşlar şimdi birazcık benzin toplayalım. Hala sıfır görüntüleme var. Arkadaşlar bu arada bir canlı yayın yaptığımda ben bile şaşırıyorum. Evet arkadaşlar. Yani sesim şimdi az çıktığı için sesi tamam bu kadar kapatmam lazım. Çünkü sesim az geliyor. Sanırım mikrofon olmadığı için sesim az geliyor arkadaşlar. Bugün sona gidene kadar canlı yayın yapacağız arkadaşlar. İlk önce şu shift lock kapatayım da. Daha konuşamıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bu çantayı 60.000 yakıt yapacağım. Bu çantada. Aslında arkadaşlar bir kere uçurayım. Belki o mavi şeyi roketi alırım. Hatta arkadaşlar ben bu sona gidene kadar değil de o son roketi alana kadar arkadaşlar. Evet. Yani son roketi alana kadar olsun. Çünkü çok kısa sürer yani canlı yayın.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar. Bindik. Bakalım nereye kadar gidecek. Yani ben bayağı gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Verdiğinden 4 kat fazla para veriyor arkadaşlar. Puanlar sayesinde. Hala sıfır görüntüleme var ya. Arkadaşlar yani şimdi bayağı ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Yani son roketi alabileceğimizi de düşünüyorum arkadaşlar.
Olabilir. Arkadaşlar şimdi bir ay aman sona gidebileceğimizi düşünüyorum. Son roketi alabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Sesim az çıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani sesim az çıkıyor olabilir. Çünkü mikrofon olmadığı için de sesim az çıkıyor olabilir. Bir izleyici vardı. O da gitti ya. Arkadaşlar şimdi bakalım roket nereye kadar gitmiş. Bekleyin. Bakayım. Oraya gelmiş. Evet arkadaşlar buradan da 20 tane toplayalım arkadaşlar. Şimdi oha lan 159.000 yuh. Şimdi arkadaşlar yani şu anda arkadaşlar yani ben son roketi alabilir miyiz onu merak ediyorum yani. Son roketi alabilecek kadar zamanım var mı? Ben şu anda onu merak ediyorum arkadaşlar. Her an kalkabilirim bilgisayardan. Yani şimdi en güçlü savaş alanlarının canlı yayını da ya canlı yayını çekeceğim ya da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, geldik. Bakalım roket nereye kadar gitmiş. Oo, bayağı gitmiş arkadaşlar. İlk önce şu taşlı yere inelim. Allah düşüyorum. Neyse zaten aşağıda ya arkadaşlar sandık. Bu arada arkadaşlar size de oyunu öğretmiş oldum. Öğretmiş olmuş olurum. Şimdi buradaki elmasları da alalım. Arkadaşlar bu arada bir yere bir elmas aldığınızda, bir yerdeki elması aldığınızda daha da alamıyorsunuz. Rebirth atana kadar. Tabi rebirth attıktan sonra alabiliyorsunuz arkadaşlar. Nereye kadar gitti acaba roket? Şimdi şu turuncu yere, şu turuncu adaya geçiliyor. Evet geçmiş yani şuraya. Arkadaşlar hemen burayı da yapalım. Bu arada arkadaşlar bayağı da shorts atmıyorum. Neden shorts atmadığımı söyleyeyim. Çünkü Bir de telefon yani telefonum çok birbirine çok yormuyor. Bir de aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Yani şimdi shorts atacağım bugün sizi bir canlı yayında olduğumu bilgilendirmek için. Arkadaşlar. Şimdi sanırım başta gelmişse, evet gelmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunun yapımcısı korkunçluk eklemiş. Korku eklemiş ama bir tane adada. O da burası. Arkadaşlar burada meşaleyi boşuna vermemiş. İlk önce buraya alalım arkadaşlar. Hayır bak burada çok karanlık var. Oyunun yapımcısının aklına böyle bir şey gelmiş. Burası bayağı korkunç yani. İşte arkadaşlar korkutuyor insanı. Karanlık ya. Tabii korkmayanlar var. Mesela ben veya işte korkmayanlar var arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkalım şu buradan. Arkadaşlar siyah kırmızı yerde arkadaşlar. Arkadaşlar bakın asıl korkunç yeri şimdi bakın. Şimdi değil korkunç yeri arkadaşlar. Arkadaşlar ses kısık olduğu için böyle korkunç ses geliyor. Kısın ses ayarlarından. Arkadaşlar şu kırmızıları bitireyim, geliyor. Evet arkadaşlar, kırmızıları da tamamladım kırmızıları da asıl korkunç kısmı şimdi geliyor arkadaşlar. Şimdi asıl korkunç kısmı şimdi geliyor. Burası. Bu arada arkadaşlar burası gerçekten o kadar karanlık ki korkutuyor yani insanı. Korkutuyor. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle hızlıca alalım. Hepsini böyle yapalım. Şu mavileri yapayım geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mavileri de yaptım. Şimdi sıra geldi çıkmakta. Çıkmak zaten daha kolay. Şöyle yaparız. İşte arkadaşlar bu kadar kolay. Şimdi arkadaşlar yapalım şurayı. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra burada. 625 elmasımız oldu arkadaşlar. Bunlarla ne yapalım? Şimdi o şeylerden alalım. Şimdi onlardan kaç tane alabiliriz? Hepsinden. 300, 600. Evet, hepsi onlardan 2 tane alabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlıca şunları toplayalım. Bu arada arkadaşlar canlı yayının iyi yanı istediğiniz kadar sürebiliyor. Bu arada arkadaşlar benim çektiğim videolar yarım saat ya yarım saat ya da yarım saat üstünde olunca videoya YouTube'a yüklenmiyor arkadaşlar. Yani az önce çektiğim videom birinci bölümü işte birinci çek İngilizce konuştum ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle 480 bin paramız oldu. Şimdi arkadaşlar hızlıca bir roket ve güçlendirme şeyleri alayım. Evet arkadaşlar, hepsinden aldık. O güçlendirmelerden aldık. Bu şu kırmızı roketi almaya param yetmedi. 480 binim vardı. Ama kırmızı roket 500 bin istediği için alamadım. Şimdi 450 mi? He evet, ben yokken robot bu kadar yapmış. Arkadaşlar biz hem ve biz dur lan, kesin Türk var. Şu kesin arkadaşlar şu Türktür. Şu değil. Nerede arkadaşlar? Şimdi şurada değil. Nerede?
Ona Türk müsün diye soracağım arkadaşlar. Nerede bakayım? Bak eski ismine aynen. Nasıl oğlum, onun maskesi var arkadaşlar. Bu ne yapıyor lan? Neyse arkadaşlar oğlum nerede lan o? Şey, neyse. Aa, şurada şu. Dur, aa, dur. Çıktım karşıma. Arkadaşlar hemen Türk müsün diye sordum. Beklemedi. Evet. Arkadaşlar zaten bu evet der her türlü. Ha şimdi gümüş diyor ya, yani gümüş demek istiyor. Ben biliyordum ki. Bu arada arkadaşlar az önce de bir tane Türk vardı. Arkadaşlar zaten ben şu an sahteden seviniyorum. Yani sahteden sevinmiyorum arkadaşlar. Türk olduğunu biliyordum ama işte sahteden. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla videoyu durdurdum. Arkadaşlar şimdi kaç benzin yapalım sizce? 40, şimdi 49.000 olmadı yani. Oldu ama fazla gitti 49.000'de. O yüzden 45.000 yapalım. Evet arkadaşlar 45.000 yapalım. 45.000. Hedef 45.000 benzin. Arkadaşlar 45.000 benzin yapacağım. Arkadaşlar en son roketi almaya çalışıyoruz. Adı üstünde en son roket. Acaba o kaç paraydı lan? Bir dakika arkadaşlar şuraya bir bakayım. En son roket kaç para? Olur kolay olur. Oha 5 milyon. Oğlum çok zor ya. Yani işte yolum bayağı uzun. Ama arkadaşlar size dediğimi yapacağım. Yani inşallah yapabilirim. Yavaştan sıkılmaya başladım ama eğlenceli. Arkadaşlar şu kapıyı da açacağım. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum canlı yayını.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Tabii arkadaşlar ben bu videoyu durdurup yeniden başlattım işte. Siz anladınız arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar acaba ben 25.000 demiştim lan az önce. Neyse 45 bin. Evet arkadaşlar 45 bin. Arkadaşlar 45 bin yakıt yapabilir miyiz sizce? Bence yapabiliriz. Oğlum ne diyor bu da ya? Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum. Şey yayını. Arkadaşlar benim sol ayağımda yara var. 2 gündür kanıyor. Ve acıyor bir de. Hani bastırsam aşırı fazla acıyacak yani arkadaşlar. Dokunsam bile acıyor arkadaşlar. Şimdi bu canlı yayın ne kadar sürdü gram bilmiyorum. Gram bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi evet. Arkadaşlar 10.000 olsun. Tekrar başlatacağım yayını.
Evet arkadaşlar, 11 yakıt oldu tabi. 11 yakıtı uçurmayacağım. Arkadaşlar şimdi şu yüzlük roket şey aman yüzlük bottan bir tane daha alacağım. Şöyle. Tamamdır, yüzgen bitti, 25 kaldı. Zaten hep 25'te takılıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu yayında bu kadar olsun. En güçlü savaş alanı videosunu bilenler ve bilmeyenler vardır yani. Bu canlı yayın bu kadar olsun arkadaşlar, çünkü yani çok uğraş lazım. Hiç rebirth atmayacağım arkadaşlar. Bu oyunun ikinci canlı yayınında belki alabilirim o son roketi, ya bir şansım olur arkadaşlar.